Ben şimdi e, atlamaya gidiyorum. Babadağ'a çıkacağım. İnşallah bayılmadan dönersem görüşürüz yine. <laughs> Bende e, yükseklik korkusu var birader, ona
Bayılmazsın, bayılmazsın.
Ben de korkuyorum.
göre. Arkadaşlar başlayacağız.
Evet.
Aşağıda müthiş bir manzara var. Hasan'la uçuyoruz. Take off! Şimdi istikamet Haylaz Şef'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ölüdeniz'e Haylaz Şef'le buluşacağız. Bu gece oradayız. Yarın da Kelebekler Vadisi falan çok güzel bir rotamız var. Görüşürüz. Ne koydun lan kafana? Bu ne abi? Arabanın üstünde. Sakat, sollayalım bunu biz. Ha, köpek kulübesi taşıyor. Ölüdeniz'e geldik. Valla dükkanların hepsi açık ama kimse yok. Teşekkür ederiz. Ve White Hotel'e geldik. Haylaz Şef'in burada bizi beklediği doğrudur. Arap motorunun arkasına park edelim.
Ölüdeniz'de çok sevdiğimiz bir abimiz var. Gerçekten her gittiğimizde ona uğramadan zaten mümkün değil, yapamayız.
Mümkün değil, zaten geçemezsiniz yani.
<laughs> Geçemezsin zaten, evet. Hemen yakalar ensenden.
Evet. Sağ olsun Ali Konakçı, White Haylaz Şef White Hotel'de, direkt White Hotel'e gittik zaten.
Namı diğer Haylaz Şef.
Çok sıcak bir adamdı. Çok sıcak karşıladı yine bizi. Akşam yemeğinden sonra e, o sohbet edelim durumu oldu.
<laughs>
Biz sohbete başladığımızda bir kişi, bir kişi, bir kişi daha, bir kişi daha falan kalabalık bir motosiklet grubu oluştu.
Üç kişi oturuyorduk. <laughs>
Bir de bir telefon aldık. Birileri gene yolda var sağ olsunlar. Onlar aradı. Onlar da çok yakındaymış. Onlar da geldiler. Onlar da o bölgede geziyorlarmış tam o dönemde. Akşam mükemmel bir sohbet oldu. Hem gezi hem <laughs> motosiklet. Ama e, bir tek bana dezavantajlı oldu galiba. Sağ olsun Hasan kardeşim de geldi oraya. Hasan da Sohbet esnasında benim yükseklik korkum olduğundan falan bahsediyorduk. Hasan da orada yamaç paraşütü ustası, <laughs> hocası.
Evet, evet hocası aynı zamanda. Şimdi şöyle söyleyeyim, Özgür gerçekten yüksekten korkar. Hani çok uzun süredir de böyle e, yükseklikle ilgili hiçbir e, etkinliğe katılmamıştır. E, ama orada bu muhabbet açılınca Hasan zaten direkt gözleri dikti yani, dedi ki Ölüdeniz'e gelip yama, yamaç paraşütü yapmadan mümkün değil göndermem. Yani bunun pazarlığını uzunca bir süre yaptıktan sonra biz tabii bütün e, masa ahalisi Özgür'ü gazlamaya başladık.
Çok çok büyük baskı altına girdim ve ertesi sabaha yamaç paraşütü yapmak üzere sözleştim. Herkese Ölüdeniz'den merhaba arkadaşlar. Dün akşam çok geç saatlerde geldik. Bizim burada e, vazgeçemediğimiz bir yer var. Hem motorcu olmasından kaynaklı hem sohbetinden kaynaklı. E, hemen Ali abimizin yanına geldik, White Hotel'e. E, akşam özellikle çekmedik, karanlık görmeyeceksiniz. Abi muhabbetten zaten fırsat da olmadı. Selam. <laughs> Abi Ölüdeniz'e gelirseniz bu adamı bulmadan, sohbetini dinlemeden gitmeyin.
Selam.
Ben size söyleyeyim.
Instagram'dan Haylaz Şef. Bakmayın böyle uslu durduğuna.
Evet, çok tehlikeli adam. Sağ olsun Ali ile Ezgi de yoldaydı. Onlar da katıldılar akşam, bize burada kaldılar. Ee, bugün de çok güzel Ölüdeniz görüntüleri çekeceğiz. Ve yola devam edeceğiz. edeceğiz. Şimdi ben böyle gitsem mi gitmesem mi diye karar veremedim ama böyle verdiler gazı, beni attılar öne.
Yürü yürü sen, git git. <laughs>
Sen
Şimdi
Arkandayım.
yaparsın abi. Ben arkandayım.
ben şimdi e, atlamaya gidiyorum. Babadağ'a çıkacağım. İnşallah bayılmadan dönersem görüşürüz yine. <laughs>
Bayılmazsın bayılmazsın. Sonra anlatırsın bize.
Bakalım.
<laughs>
Çünkü bende yükseklik korkusu var. Size az önce bahsettiğim beni gaza getiren Hasan bu. Ee, birlikte uçacağız şimdi, aşağı ineceğiz.
Güzel olacak, güzel olacak. Her şey güzel olacak. <laughs>
Bayılmazsam, e, bayılırsam da Hasan bir şekilde indirir artık abi. Yapacak bir şey yok.
Yok yok bayılmazsın canım, bir şey
Yani aşağı ambulans çağırıp artık öyle alıp motorla nasıl gider bilmiyorum.
<laughs> Vallahi yandık.
<laughs>
bir şey kırk kere söyleyince olur mu?
Bakalım nasıl olacak.
Tövbe estağfurullah, otuz dokuz
Ya
Abi ben,
oldu Hasan.
maşallahım var abi ya.
bende bende e, yükseklik korkusu var birader, ona göre.
<laughs> Ben de korkuyorum ama paraşütüm var, güveniyorum ona ve uçuyorum yani.
Tamam.
Yandık arkadaşlar.
<laughs> Çok çile çekecek, çok.
Görüşürüz inşallah. <laughs>
<laughs>
Evet Özgürcanlar, hayırdır? Nasıl? <laughs> Vasiyet mi yazıyorsun?
Şu anda uçuş imzasını atıyorum, yandık.
Tövbeler olsun.
Çok yüksek.
Evet, duygularınızı alalım.
Ben çok heyecanlıyım.
Ya bilmiyorum. Tamamen Hasan'a bağlı.
<laughs> Hasan, anladın sen onu.
Tamam, o iş bende.
<laughs>
Özgür abi.
Şu anda hazır mıyız Özgür abi?
Evet, hazırız.
Tamamdır.
<laughs>
Şimdi ekipmanlarımızı giyeceğiz. Bu bizim harness dediğimiz oturduğumuz, havada oturup rahat seyahat ettiğimiz bir ekipmanımız. Bunlara dokunmuyoruz. Bizim emniyetimiz önemli. Evet, bir, iki, dört ve her şey yolunda, hazırız. Karşıya baktık. Mavi gökyüzüne, mavi gök kaskı. Nasılız? Ben de hazırım. O zaman gökyüzü bizi bekliyor diyoruz.
Yola çıkıyoruz. <laughs>
Sevgiler.
Arkadaşlar başlayacağız.
Evet.
Aşağıda müthiş bir manzara var. Hasan'la uçuyoruz.
Evet. Sayılı dakikalar.
Babadağ'dan e, Hasan'la birlikte aşağı uçacağız, süzüleceğiz. Harika bir hava var, harika bir manzara var. Artık top Hasan'da.
Evet, güzel, keyifli bir günde beraberiz Özgür abimle. Bu kadar yol geldi, keyifle, güzel anları, bir güzellerini daha ekleyeceğiz gökyüzünden.
Aynen öyle.
Dilek ablamız aşağıda ama artık belki bir sonraki sırayı ona alacağız diyelim.
<laughs> İnşallah.
Aynen.
<laughs>
O zaman güzel, keyifli bir uçuş diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hasan benim korktuğumu mu anladı bilmiyorum. Herkesi bekledi. Herkes atladı tek tek. Biz, ben atlayanları izledikçe içim kalkıyor. E, rüzgarı aldı e, paraşüt ve aşağı doğru koşmaya başladık. Benim o arada gözlerim kapalı. Yani Uçmaya başladıktan bir, bir dakika falan da gözlerim kapalıydı. Hasan fark etti gözlerimin kapalı olduğunu. Aç abi, öyle abi, böyle abi. Yani gözlerimi bir açtım, aşağıdaki manzara müthiş. Herkesin hayatında bir defa yapması gereken e, aktivitelerden bir tanesi diyebilirim. Ölüdeniz'de ise manzara çok güzel. Aşağıdaki manzara çok güzel. Harika zaman geçirdim orada. Yani hayatımda unutamayacağım anlardan bir tanesidir. Sağ olsun Hasan sayesinde, ısrarlar sayesinde. Hasan tabii bu işin ustası olduğu için bir bulut görmüş. Abi bak buluta gireceğiz dedi. Biz buluta bir girdik. Yani şöyle düşünün, çok güzel manzaralara bakarken her şey gidiyor. Bembeyaz bir bulutun içerisindesiniz. Ses bile değişiyor. Ve buluttan çıktığınız zaman tekrar her şey yerli yerine oturuyor, netleşiyor.
Netleşiyor.
Ya aşağı inene kadar bilmiyorum ama bu kadar çok güldüğümü falan, hani mutluluktan güldüğümü bilmiyorum. Aşağı inene, inene kadar güldük sürekli. Tabii o arada ben rahatladım. Hasan da bunu fark etti. Çekimler yaptık falan. Çok güzel görüntüler çektik aşağı inene kadar.
Hasan sen kullanabilirsin abi dedi. Hemen ya ne diyor?
Virajların ustası olarak
Ne diyorsun yani daha ben yeni çözdüm, daha yeni rahatladım derken kontrolü kontrolü bana verdi.
seni yeniden strese soktu değil mi?
Ben o kadar zor olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Gerçekten ciddi yük var o ellerde. Ee, biraz da ben kullandım. Arkadaşlar çok iyi bir paraşüt sürücüsü olduğumu biliyor muydunuz?
Özgür abinin bilinmeyen yönlerine bir yenisini daha ekledik.
<laughs>
Allah kralsın abi.
Aa, çözdüm çözdüm.
Aynen.
Çok iyi viraj yapıyoruz arkadaşlar biz.
Aynen.
En son tabii ben korkumdan dolayı hiçbir atraksiyon yaptırmadım Hasan'a. Hasan benim rahatladığımı görünce aşağı ineceğiz artık, az kaldı. Aa biraz atraksiyon deyip böyle biraz virajları da yapa yapa, viraj yapa yapa indik aşağıya. Aşağıda Dilek bekliyordu, arkadaşlar bekliyordu.
Ya şimdi Özgür yukarıdaki durumu an-, e, anlattı. Bir de aşağıdaki durum var. Biz de birileri gene yoldayla beraber, çiftimizle beraber oturduk. Hem sohbet ediyoruz ama içimde sürekli aklımda Özgür'de. Ya diyorum Özgür korkuyor, ne yaptı acaba, çıktı mı, midesi bulandı mı? Kafam sürekli orada olduğu için çok adapte olamadım. Ama çıkarken Hasan bana şey demişti, hani bizim paraşütün işte şurası turuncu, burası yeşil, ortasında farklı renkte bir logo var.
Hmm.
Başka da yok o paraşütten. Eğer onu görürsen bil ki biziz diye. Valla Özgür şu an yukarıda. Ee, paraşütte, şu gördüğünüz paraşütlerden bir tanesinde, sanırım şurada. <laughs> Ben ondan daha heyecanlıyım galiba. Birazdan inişini kaydedeceğim. Özgür'de yükseklik korkusu var biliyorsunuz. Ama ne yapacak bilmiyorum, ya da yukarıda ne yaptı, kesin bağırdı da. Gözüm sürekli yükseklerde şey arıyor. Hani o, o anlattığı paraşütü arıyor.
Güzel.
Sizi görmek zaten ne mümkün. Ee, ve bir süre sonra e, bir sürü paraşütün arasından süzülerek e, tarif ettiği paraşüt inmeye başladı. İşte atraksiyon yapıyorlar.
Anam Bak akrobasi yapıyorlar bak.
Yani şu en aşağıdaki e, paraşütte olduğunu zannediyoruz şu an Özgür'ün. İnişe geçtiler ama <laughs> Evet, doğru tahmin. Özgür el sallıyor. Evet, hemen olay yerine. <laughs> Evet Özgür Bey, neler hissediyorsunuz?
Abi hayatta mutlaka bir kere, en az bir kere denemelisiniz.
Okey. Okey. Evet. Hoppa.
Müthiş.
Diyorsun.
Çok güzel, müthiş manzara. Bu adam, bu adam deli. Hasan'ı bulun abi.
<laughs>
<laughs>
Çok iyiydi ya, çok iyiydi.
Süper o zaman. Çak şöyle abi. O zaman süpersin.
Hadi bakalım. <laughs>
Görüşürüz.
Çok güvenli. Ee, doğru bir adamla, doğru biriyle, doğru bir ustayla uçuyorsanız çok güvenli. Gerçekten ben hiç korkmadım diyebilirim aşağı inene kadar. Tam iniş esnasında da onlar ayarı yapıyorlar. Ben dedim ki herhalde duramayacağız. Yani bu kadar hızlı yaklaşıp durmamız mümkün değilmiş gibi geldi bana.
Onu ben de düşündüm, biliyor musun?
Evet ve o açıyı ayarladıktan sonra Hasan sadece bir komutla sanki el freni çekmiş gibi pıt olduğumuz yere indik.
<laughs> Olduğunuz yere indiniz ve hiç şey bile olmadı ya. Hani böyle sal, hafif sallanan bir salıncaktan aşağıya atlar gibi süzülerek indiler. Ee, ama Özgür'ün o indiğindeki yüzünün hali, Allah'ım ağzı kulaklarında, çok güzel, çok güzel, gözleri kocaman olmuş bir şekilde sürekli bize çok güzel, çok güzel diye anlatmasını hiç unutmayacağım.
Kesinlikle öyle, çok güzeldi. Gerçekten çok, gerçekten çok güzel. Ee, dediğim gibi mutlaka herkesin hayatında bir kere bunu denemesi lazım. Evet biliyorum çok yüksek rakamlar. Ee, ama hani böyle ona o para verilir diyebilirim rahat rahat. Çünkü çok nadir yaşayacağınız aktivitelerden bir tanesi.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.